Merhabalar, Mustafa Erhan Atar ben. AISIN Türkiye'de İnsan Kaynakları Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Şirketimiz iki bin beşten beri Türkiye'de faaliyet gösteriyor. altı yüz elli çalışanımızla birlikte ana sanayi otomobil üreticileri için orijinal otomotiv parçası tedariği yapıyoruz. Dünya genelinde yüz yirmi bini aşkın çalışanı olan, bin dokuz yüz altmış beşten bu yana faaliyet gösteren, otomotiv yan sanayisinde globalde ilk ondaki şirketlerden birisi olduğumuzu söyleyebilirim. E, sosyal medyanın e, marka bilinirliğimize önemli bir katkısı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü insanlar dışarıdan baktığında firmayı sadece içinde e, çalışan tanıdıkları vasıtasıyla bilebiliyorlar. E, direkt katıldığımız sosyal sorumluluk etkinliklerinden bilebiliyorlar ama sosyal medya olduğu zaman geniş çaplı bir iletişim e, imkanına sahip oluyoruz. Bu marka bilinirliği aslında bizim şirketimizin global vizyonunda olan topluma katkı, e, toplum ve doğa ile uyum prensibiyle çok ilintili olduğu için e, buradaki insanımıza bu şirket nasıl bir şirkettir, faaliyetlerimiz nelerdir, bunları açık bir şekilde anlatabiliyor olmamız gerekiyor. Bu anlamda da sosyal medya bizim için önemli bir araç oluyor diyebilirim. E, Mobitek öncesinde de sosyal medyayı kullanıyorduk ama post post olarak ilerliyorduk diyebilirim. Yani her post birbirinden farklı formatlarda olabiliyordu. Mobitek'le birlikte oturttuğumuz ilk konu, ki bu kendilerinin yönlendirmesiyle oldu, kurumsal çizgilerimizi oluşturduk. Ve bu kurumsal çizgilerimizi de şirket vizyon, misyon ve kültürüyle uyumlu bir şekilde tasarladık. Artık sosyal medya hesaplarımıza ilk bakışta bile bu farkı hissedebiliyorsunuz. Ayrıca e, timeline'da akarken e, postlar, AISIN'in postunu ilk bakışta fark edebiliyorsunuz. Bu da aslında bizim için önemli bir adım oldu diyebilirim. E, kullanıcılarla, sosyal medya kullanıcılarıyla iletişimimizde kurumsal bir duruşumuz olduğunu e, söyleyebilirim o anlamda. E, Mobitek çok kreatif bir ekip. Birinci e, özellik olarak kreatifliği söyleyebilirim. İkinci özellik de çevik bir ekip olduğunu söyleyebilirim. Ben birlikte çalışmaktan çok keyif alıyorum. Tasarımcısıyla, metin yazarıyla, tüm ekiple. Çünkü e, ilgiyle dinliyorlar, ihtiyacı çok iyi anlıyorlar, aksiyona dönüştürüyorlar ve herhangi bir revize veya farklı bir bakış açısı beklediğimizde bize doyurucu geri dönüşlerde bulunuyorlar. Ve acil durumlarda da her zaman yanımızdalar açıkçası. Acil durumdan kastım hızlı çıkılması gereken bir post olduğunda, plansız bir post olduğunda hemen işbirliği gösteriyorlar. Biz o bakımdan kendileriyle çalışmaktan büyük keyif alıyoruz. Bu önemli bir konu olduğunu düşünüyorum.
Özellikle halkla ilişkiler konusu, marka bilinirliği konusu hiç olmadığı kadar önemli. Çünkü artık insanlar sadece firmaların sattıkları ürünlere veya fiyatlarına bakmıyorlar. Aynı zamanda bu firmanın sürdürülebilir bir dünya için, çevre için neler yaptığına bakıyorlar. Çalışanlarıyla ilgili yaptığı etkinliklere bakıyorlar. Kurumsal sosyal sorumluluk etkinliklerine bakıyorlar. Ve bu markayı güvenilir buldukları zaman e, onunla iletişime geçmeyi tercih ediyorlar. Ve inanın bunu yapmak zor bir şey, kolay bir şey değil. Bunu etkin bir şekilde yapabilmek için de sosyal medya konusunda profesyonel e, ekiplerle çalışmanın çok kritik olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada yapılacak olan bir hata e, kurumun itibarını da marka bilinirliğini de negatif yönde etkileyebilir. Bu konuda profesyonel insanlardan destek alarak ve firmanın da yaklaşımını bu destek alınan ekibe doğru bir şekilde aktararak e, kurumsal iletişimi şekillendirmek gerekli diye düşünüyorum.